Dinden çıkıp sonra tövbe eden kişinin bir talak hakkı gider mi diye sormuşlar.
Evet. Dinden çıkmak, e, ne'udhu billah, e, tabii insanın e, artık Müslüman olmaması nikahının da düşmesi manasına gelir. Bu ister kadın tarafından olsun, ister erkek tarafından olsun. Her iki durumda da e, kişinin dinden çıkması e, nikahını da düşürür. E, dinden çıkmak tabii e, bu noktada da vesvese yaşayan insanlar var. Dinden çıktım mı çıkmadım mı? Tabii o vesvese tarafını artık e, kat-ı nazar ediyoruz. Bu vesvese durumu varsa kendisi özel bilgi alsın veya bu düşüncelere zaten itibar etmesin. Böyle sürekli ikilemde olan insanları konuşmuyoruz. Ama gerçekten bir insan e, yani dine hakaret etti, Allah'a sövdü, haşa, peygambere sövdü veya dinden çıkartacak kesin bir şekilde e, bir şey söyledi. Böyle bir durumla karşılaştığında kişi tabii hemen tövbe etmesi gerekir, kelime-i şehadet getirmesi gerekir, pişman olması gerekir. Bu dinden çıkartacak durumlarla ilgili de e, tabii e, bir ehil kişiden bilgi alması gerekir. Çünkü bazen dinden çıktığı zannediliyor ama dinden çıkmış değil. Özellikle böyle elfaz-ı küfür kitaplarında yani niyetler göz ardı edilerek böyle kesin olarak şunu yaparsa dinden çıkar, bunu yaparsa dinden çıkar gibi bazı ifadeler oluyor. E bu ifadeleri okuyan insanlar da demek ki ben de dinden çıktım gibi zannedebiliyor. Ama bu ifadelerde aslında niyetin çok önemi var. E, o yüzden yani mutlaka dinden çıkmış mıdır, çıkmamış mıdır o konuda bir hocadan bilgi alması gerekir. Ama farz edelim ki dinden çıkmıştır, o zaman nikahı düşer. Fakat bu nikahın düşmesi talak değildir. Yani bunun hmm. talakla bir ilgisi yoktur. Şöyle bir durum olabiliyor. Şahıs iki defa hanımını boşamış, bir talak hakkı var. Üçüncüye de dinden çıkarak nikaha düşmüş. O zaman üç talak gitti, artık evlenemez mi? Evlenebilir mi? Evlenebilir. Çünkü bu dinden çıkma şeklinde e, oluşan e, ayrılık fesihtir. Yani talak değildir. Bu kişilerin nikahı düşmüştür. Kişi ne yapacak? Tövbe istiğfar edecek, kelime-i şehadet getirecek ve tekrar Müslüman olduktan sonra yeniden e, yeni bir nikah akdi yapacak ve nikah o şekilde yerine gelmiş olacaktır. Ve dediğimiz gibi bununla bir talak hakkı da gitmiş olmayacaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.